Çarpma konusunun en güzel sorusu son sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. En güzel soru son sorudur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hem de güzel bir soru. Arkadaşlar 14 çarpı 23 çarpı 37 sayılarının çarpımının 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar bir sayının 10 ile bölümünden kalanını arıyorsak bu sayıların onlar, yüzler, binler basamağının benim için hiçbir önemi yok. Çünkü 10 ile bölümünden kalan sadece birler basamağı olduğu için. Ben bu soruyu nasıl çözerim? Sayı ister 37 olsun, ister 57 olsun, ister 177 olsun. Bana ne? Ben sadece birler basamağına bakarım. Yani soru benim için 4 çarpı, durun güzel yazayım şunu. Güzel yazmak için şunu alayım. 4 çarpı 3, kolay ya, şey yapıyorum, şımardım herhalde. Çarpı 7 arkadaşlar eşittir. Şöyle yapabilirim. 4 kere 3 12. Doğru mu? 12. Boş ver 12'yi, benim için 2'dir bu. 2 kere 7 14, yani 4 bitti arkadaşlar. Ben hani şunu yapmam. 4 çarpı 3 12. 12 çarpı 7 eşittir 84 yapmam. Çünkü bilirim ki benim için birler basamağı önemlidir. Tamam mı? O yüzden 4 çarpı 3 2. 12'sini almadım. 10'unu almadım. 2 kere 7 14, yani 4 bitti. Hadi senin soruna da bakalım ve çarpmayı burada bitirmiş olalım arkadaşlar. Aynısı senin için geçerli. Şıklarda yok. Şıkları yazmayı unutmuşuz. Dedim ya, çarpmada bir uğursuzluk var. Kesmiyorum videoyu. Sen doğru cevabı bul. Doğru cevabı yaz sen şıklara. Ben de sıra sen diye buraya şıkları yazarım. Hadi bay bay.